Hop bu ne? Kulaktan ne çıktı? Aa portakalmış. Portakal orada kal. <laughs> Hop buyurunuz bayan.
Aa, harikasın.
Ay yok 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 buldum buldum. Ee, bence kendi aralarında ölümüne dövüşsünler. Kazanan istediği kızı alsın. Evet evet dövüş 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 dövüş.
Dövüş mü? Ne dövüşü? Ben Mortal Kombat dışında kimseyle dövüşmedim oğlum.
Sana bir soru. Kast mıyız değil miyiz?
Ne?
Al sana.
Aa, anam! Kastın mı var lan eşşoğlu eşek?
Bal böceğim, ıslak mendilim, topsuz alandaki faulüm. Ben kavgaya gidiyorum bana şans öpücüğü ver. İşte aradığım deterjan tadı bu. Ah, Dı, dı.
Aa, yeter lan! Yavaş lan yavaş!
Yavaş.
Sakal gücü.
Dikkat çekme vuruşu.
Atarlı maço erkek saldırısı. Evet ulan!
Coşmalı kombi!
Ulan! Ah! Ulan son aduketi çekmeyecektim ya.
Biz aramızda konuştuk ve karar verdik. En büyük aleti olan yarışmayı kazanacak.
İşte beklediğim challenge.
En büyük alet mi? Çıldırmış olmalı.
Hayır kayınvalideciğim, ev alana kadar yanımızda oturamayız. Değil mi aşkım? Rahatsızlık vermeyelim şimdi.
Hazırsanız herkes ekipmanını ölçsün. Başlayın.
Nerede lan mezura? Oğlum mezura nerede?
40 santim. Oley!
Hadi yavrum, hadi. Ah, 25 santim.
Ne? Ya benimkinden pek bir şey çıkmayacak galiba. Ha? O ne? Yedi santim. E şey ya burası soğuk diye öyle oldu. Yoksa olmaz valla.
Bakayım. Oha! 165 santim.
Benim boyum kadar neredeyse. Yuh ya.
Evet, indirin mezuraları arkadaşlar. Kazananı açıklıyorum. 165 santimle Orhan.
Ya tüh be, o kadar da bul getirmiştim.
Oley be! Düğün yapacak param var artık. Ver baba öpeyim elini. Puh.
Gördüğünüz gibi bu bir evlilik yarışması skeciydi. Fakat bir gün bütün bunlar gerçek olacak. Peki o gün geldiğinde siz nerede olacaksınız? Bu dünya bizim. Ona sahip çıkalım. Hadi. Şimdi kalkın, televizyonu kapatın ve çocuklarımıza iyi bir dünya bırakmak için... Ya... Öf, biz ne yapıyoruz oğlum biz ha? Çizgi film lan bu. Ne mesajı veriyoruz ki? Mal mıyız? Televizyon ve internette yayınlanan bir şey ne kadar eğitici olabilir ki? Kapa beni abi kapa. Kapa abicim. Siktir et beni. Oranı göstersen oranı. Ne bu ya?
Hoppa! Haydi bre! Oyna bacanak oyna aslanım benim. Hoppa!